Çekmedik diye onun gelip işeme hakkı mı oluyor? Ben milletin evine buraya besmele çekmemişsiniz diye oturup çövdürüyor muyum? Böyle bir hakkım mı var yani? Çekmemişim, çekmemişim, unutmuşum. Bu hemen senin gelip işeyeceğin anlamına mı geliyor? Onun bunun evine işenilir mi? Hay sen koskoca şeytansın, anladın mı? Koskoca şeytansın, senin bilmediğin yok. Sana mı kalmış benim yorganıma işemek? Ay şeytan bile kafayı benden bozmuş ya. Uf. Hay aramızda iyi halbuki. <laughs> Yani benim de yorganıma işiyorsan artık ne diyeyim. Ama ben senin bacağını işeyeceğim, sen dur. Allah'tan ki çok yeni bir yorgan. Yok ya, o da yeni yorganımdı benim. Allah'ın belası, bari eskilerden işiyeydin. Hiçbir şey demiyorum. O kadar günah ama bir de benim yorganımın günahı senin boyuna olsun inşallah. Yorganda gene var, kopar kopar gene var. Hiçbir şeycikler demem. İki yakan bir araya gelmesin senin şeytan gibi. Heh, senin bacağın kırılsın. Gaza gelip saydırdım ama inşallah başıma bela olmaz. <laughs>
Karın geldiğinde.
Annem dedim ki ben gideyim artık, yukarıda işim var, itim var. Diyor ki kaç senedir bu evde oturuyoruz. Bu arada bu Aralık 19'da ikinci senemize gireceğiz. Daha bir kere evde yayılıp oturduğunu gör. Ayakta mıyım anne?
Hayır, oturmaktan usandığın bir günü söyle. Oturarak kemiklerinin yorulduğu bir günü söyle.
Ay ne kadar sıkıcı bir hayat. Hiç sevmiyorum.
Bence onu evlenince bekliyorum. Bir ümidim o kaldı.
Ya. <laughs>
Bir ümidim o kaldı.
Orada da göremezsen.
Hanım gelince belki. İnşallah gelinime güveniyorum o konuda.
Gelinine güven. O yata yata kemiklerini benim yerime de dinlendirir. Sen hiç merak etme. Ha.
Olsun.
Bak ona o konuda güven. Sana <laughs> senin bu isteklerini ancak o gerçekleştirir.
Kölne Kölne yatan şaşıyla kalkarmış bir laf vardır.
Orada şaşı kalacak biri varsa o da Gamze, ben değilim.
Bence hanımın fendi erkeği yendi bir lafı vardır. İnşallah o konuda yenmesi.
Vallahi geçen gün geldi de o televizyonu izledi. Ben kalktım, işim gücüm gördüm.
O şimdi o yeni daha, dur şimdi.
Lekeyi nasıl çıkartacağımı merak edenler, ben de bilmiyorum nasıl çıkacak. Ama önce bir beyaz sirke dökeyim dedim. Bismillah. Bir beyaz sirke dökelim şöyle bir. Bismillahirrahmanirrahim. Aynaşanın kaynaşanın yol üstünde oynaşanın elek satan kör paşanın. Sonra üstüne bir de çamaşır suyu dökelim.